Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Games Car Simulator iki bin yirmi oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte bu birkaç arabadan birini seçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şu kadar bir sürü arabamız var. Evet, Lamborghini, Bugatti, Divo falan da var. Bak şimdi. Böyle bir Bugatti var. Turuncu siyah. Bugatti'nin adı, diğer adı ne? Bugatti, Veyron mu, Ceno mu, Siro mu? Eşeğin, tövbe tövbe küfür ediyorum da özür dilerim. Bu Bugatti Divo mu? Yani bunları yazın. Beyaz siyahlının da diğer adını yazın. Evet, bir gofret alalım ağzımıza. Ay, yanlış yaptım. Bugün sizlerle birlikte polis arabasını alayım be. Hem güzel. Bunu kanala abone ver bakın. Normalde burada son buluyor araçlar. Bir de böyle üstünde bir yazı var. İngilizce. Onu okuyanlar okur. Okuyamayanlar da direktman bassın o yazının üstüne. Ya da YouTube işareti çıkacak. YouTube'un üstüne bassın ve kanalına abone olarak bu açılabilir. Evet arkadaşlar. E, bir de Kar'da da böyle bir araba var. E, Nissan ama diğer adını unuttum. Nissan mıydı? Bir dakika, çıkar şimdi. Hı. İşte bu arkadaşlar. Buradan rengini de seçebiliyorum. Ama sadece bu oyunda seçebiliyorum. Öbür oyunda seçemiyorum. Bunu da kanala abone olarak açabilirsiniz. Kanala abone olduğunuz diğer oyunda bunun açılması lazım. Açılmıyor değil mi? Açılmayanlar şunu yapsın. Abonelikten çıkıp tekrar abone olsun. Ondan sonra tekrar bu oyuna girdikten sonra bu arabanın üstündeki yazı kalkacak. Evet. Şimdi çıkıp Car Simulator'a giriyorum. Başlayalım biz oyuna. Polis karakolu. Ya burayı polis karakolu olarak biliyorum. Şimdi devriye atacağım.
Sen aşağıda kalabilirsin. Bekçilik yaparsın. Küçük yıldızım.
Su suyumu da içeyim.
Alacağım. Okula gitmeyi hiç istemiyorum.
Haydi. Haydi. Uyanma vakti geldi. Ne kadar tembel bir kız bu.
Neden beklettiğimi
Haydi.
su içtim. Ben o yüzden beklettim arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Haydi.
Jantlar da güzel. Ağzına sıçayım. Janttan bahsederken arabayı vurduk. Şu olmuş mu? Yok, neyse bir de arabayı modifiye edelim. Ha, olmuş şurası.
Ağaç evinde.
Şöyle.
Haklısın Cik Cik. Mağaraya gitmeden önce bir şeyler yememiz gerek.
Hı. Tamam.
Bu gürültü de ne böyle?
Günaydın Biricik.
Amca?
Haydi burada mı?
Haydi mi? Hayır, neden burada olsun ki?
Çünkü kulübede bulamadım. Peter! Peter hemen aşağı in.
Amca, ne oldu? Haydi nerede?
Kaybolmuş.
Kayıp mı?
İyi ama bir yerlere gitmiştir.
Şey, belki şeyde olabilir. Benim gizli yerimde. Ya da belki gölde.
Göle neden gitsin ki?
Biz yazın oraya çıkmıştık. Bir mağara var.
Bir dakika, tekrar su içmem lazım. Çünkü kursa gittiğimden beri hiç su içmedim.
Kim olabilir? Ben gidip oraya bakacağım. Sen de gizli yerine bak, tamam mı?
Hı hı.
Onu bulursan bir kez üfle. Bulamazsan iki kez. Sonra da belki döner diye bizim kulübeye koşarsın. Ve dönerse boruyu bir kez daha çal.
Tam ayarında durduruyorum arabayı. Evet. Bir gider ağzına sıçayım. Arkadaşlar biraz acilim. Acizim bu arabaları sürmekte. Yani arabaları sürmekte derken hepsinde değil. Bakın. Böyle bakmadan dönebiliyorum güzelce. Sadece neden oraya çarpıp durdum onu anlamadım. Dur, o kadar hızlı gitmeyek.
Okullar kapandığında kulübede yardım edebiliriz.
Mesela şuraya gidelim. Tamam, sinyal direksiyon çok dönüyor ya. Bir de oyun kasıyor bazen. Hı, şimdi düzgün biraz direksiyon kasıyor.
Haydi.
Bak o da öyle bir yüzü.
Yukarıda mısın?
Tek taş.
Sik. Tövbe tövbe bir git ya. Vay arabaya ne yapıyor öyle? Lan gerizekalı polis.
Haydi.
Arabalar disco yapıyor.
Hmm. Taze ekmek kırıntısı. Buradaymış. Çikolata pek
Aa, arabalar disco yapıyor. Durun sirenleri açalım bari. Şu an oyun kasıyor arkadaşlar da.
Ve burası da benim yatak odam olacak.
Arkadaşlar bir dakika kasmayı engellemem gerek. Şöyle videoyu durduralım. Devam edelim. Şu an kasmıyor da.
Bakalım. Size durun dedim. Cik cik geri dön. Cik cik.
Şöyle durdurduk polis aracımızı. Arkadaşlar bugün videonun sonuna gelince Brawl Stars videosu çekeyim mi çekmeyeyim mi? Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Ya da video sona erdikten bir son erdiğinde bir sonraki videoda Brawl Stars videosu mu çekeyim? Yoksa bu videodan sonra mı Brawl Stars çekeyim? Direktmen yani bu video biter bitmez Brawl Stars videosu mu çekeyim, bunu yorumlara yazın. Yorumlarınızı aldıktan sonra ne dediyseniz ona ya yani yargılayacağım yani ne, nasıl diyeyim ben size, yani yapacağım. Yani mesela yapma mı dedin, sonra yap dedin, tamam sonra yapacağım. Belki oylama bile yaparım yani, beş kişi yap demişse on kişi yapma demişse yapmayabilirim. Yani en çok yapan kazanır. Ama Brawl Stars'ta da kötü oynamıyorum. Eğer görmemi de görmenizi de istiyorsanız eğer oynayışımı, bunu yorumlara görmek isteriz yazabilirsiniz. Neyse şuradan ağzını sileyim. Şöyle. On. Dereye düşer mi? Yok düşmez, tamam. Fena düşmez. Şöyle direksiyonu tam döndürdüm. Yavaş geçiyorum. Aman ha, aman sıyırma. Tamam. Selam beko ben kelebe. Selam bebek. Durun lan. Ağzına sıçayım.
Evet evet. Son bir kaza yapıp aracımı size göstereceğim. Dur turbolayalım da. Aa, uçabilirim uçabilirim şuradan. Uçalım. Yaşa ağzını sıçayım. Üf. Oha. Çok saçma bir kafa. Aman kaza. Evet arkadaşlar, şimdi bir müzik açalım. Ve aracımızı harika bir şeklini gösterelim. Nerede lan müzikler? Buradaymış. Play music. Play music. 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 Ey. Ey. Hadi bakalım. Bıcıkayım bıcıkayım nasıl yapalım? Mekan. Pahalı. Aa, ye. Yeni rolüme bak, tek Türkiye kesiye şöyle birini seç. Siktir et ya. Şöyle rap şarkılarımdan açalım bir tane. Willy William var. Fizin Kral var. Biraz şöyle dursun. Fizikal. Şimdi baştan başlatacağım. Şöyle aracımızı güzel bir yere koyayım. Tatlı sanki baklava. Kimseye güvenemem, alayınız bak iki kez üç çözülse tamam eyvallah. Tamam o ölmedik ama dolu etraf kavga bosumanı. Tamam, güzel böyle. Bir dakika. Oyundan çıkıp geri gireceğim. Çünkü yani lambalar yanık yanık olsun. Şöyle tekrardan girelim. Yani şehirde yapacağız tabii ki de. Acaba Lamborghini nerede yapabilirim? Polis arabasıyla da yapabilirim. Yani tüm arabalarla yapabilirim. Evet, şurada şöyle güzel şekilde bilgiler bizim için çal, bizim için var fizikal. Şöyle yapalım arkadaşlar biz. Şöyle sesini de kısalım aracın.
Kısa bak baka kaldım tatlı sanki baklava. Kimseye güvenemem alayınız Baksana iki kez üç kez olsa tamam eyvallah tamam.
Mama ölmedik ama dolu etraf saklı babasına mal olabilir dönüşme sokak sokak hep şapka ama bu sokak
Rockstar'a. Militanı gibi girdim çat kapı. Ama bu sokak farklı, burada derler zat kasa. Avrupa ortasında oynatırız arabam.
ortasında oynatırız andara bam yarana bıçağım kafana sıçam.
Yarana bıçak, kafana sıçam.
Biraz şöyle dursun arkadaşlar.
İntikam başka bir zaman dökemem şimdi kan. U F O bölge elli bir araya elli bir. Bilgiler bizi çal biziz içi TSK T S K
Bizi biraz ağır çekimde.
T S K.
Dur dayı dur bak. Bak sakın onu yapma. Önce benim dönmem lazım. Sakın! Mal. Ananı seveyim. Araba kafayı yedi şu an arkadaşlar. Kal. Kal. Ya fizik. Dönderdik aracı. Bunlar hiç olmayacak şeyler. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Şimdilik ben gidiyorum. Siz videoyu izleyerek kalıyorsunuz. İzlemezseniz üzülürüm. Buna tam ne kadar gelsin? on like gelsin şimdi. on like. on like gelmezse kalp değil de sinirli bir yüz atarım. Evet. Yani şaka yapıyorum yani, sinirli yüz atmam. Yine de sizi sevdiğimden dolayı yine kalp atarım. Abone olanı da olmayanı da. Canı sağ olsun yani. Yani kanaldan çok canı önemli. Evet. Hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi ben gidiyorum. Siz de görüşürüz.